Emlak sektöründe kara para aklama nasıl yapılıyor? Tamam, büyük miktarda para alım satım sonrası temize çıkıyor belki ama öncesinde alan nasıl aldı, satan nasıl sattı denmiyor mu bu işin tarafları için? Kısaca açıklayalım. Ev fiyatları ve kiraların düşmesinin yollarından biri de emlak alım satımının kara para aklamada kullanılmasının önlenmesidir. Kara para aklamanın en büyük maliyeti vergidir ve vergisi düşük olan sektörler bu iş için kullanılır. Konut sektörü de büyük paraların döndüğü, çok kişinin işlem yaptığı ve neredeyse vergisi olmayan bir sektör olduğundan kara para aklamaya oldukça elverişlidir. Bir örnekle açıklayalım. Elinde on milyon lira aklanmış, doksan milyon lira da kara parası olan bir uyuşturucu satıcısı bu kara parasını aklamak istiyor diyelim. Yapacağı şey çok basittir. Öncelikle on milyon liralık on adet gayrimenkul bulur. Bunların sahipleriyle peşin paraya anlaşır. Evlerin satış bedelini tapuda bir bölü on olarak gösterir. Böylece her evi bir milyon liraya almış gibi görünür. on adet ev için doksan milyon lira kara parayı elden, on milyon lira aklanmış parayı da bankadan bu ev sahiplerine öder. Evleri almak için bir milyon lira üzerinden yüzde dört tapu harcı öder. Bu da toplamda dört yüz bin T L yapar. Evleri beş sene elinde bulundurduktan sonra piyasa değerinden elinden çıkarır. Şahısların beş yıl elinde tuttuktan sonra sattıkları gayrimenkullerden elde ettikleri kar vergiye tabi değildir. Böylece doksan milyon lirayı sadece dört yüz bin T L masrafla aklamış olur. Bu oran yüzde sıfır virgül dört gibi devede kulak bir orandır. Hiçbir sektörde böyle bir imkan yok. Peki bu beş yıl içinde paraya ihtiyacı olursa ne yapar? Elbette evleri teminat gösterip kredi kullanır.